Abi bana pamuk şeker alır mısın?
Cepte 5 kuruş para yok. Ne diyeceğim şimdi ben buna? Pamuk şeker zararlı kardeşim.
Bunun cebinde de akrep var ya. Ama bütün çocuklar arıyor.
Boş versen onları. Akşama hepsi hasta olur.
Beni kandırdı beni. O zaman elmaya şeker al.
Ulan arkadaş bununla da parka çıkılmıyor be. O da zararlı prensesim.
Of ya, sen de her şeye zararlı diyorsun.
Ama zararlı onlar kardeşim. Annem kızar sonra.
O zaman süt mısra. Hadi buna da zararlı de bakalım.
Allah aşkına yakamı bırak artık ya. Birazdan eve gideceğiz. Annem yemek yapmıştır.
Of ya, gene bir bahane buldu. Yapmışsa ne olacak ki?
Sana mısır alırsam yemek yiyemezsin.
Yemeyeyim. Ne var ki bunda?
Annem bana kızar. Neden şeker aldın der.
Of ya, sen nasıl abisin? Kardeşine hiçbir şey almıyorsun.
Vallahi kız haklı. Almıyorum değil, alamıyorum. Neyse hadi seni salıncakta sallayayım biraz.
Başka bir işe yaramazsın zaten. Hadi sana bakalım.
Yorulduysanız tamam mı, devam mı?
Bak baba, matematikten pek iyi aldım.
Aferin sana kızım. Şimdi hediye de ister benden.
Hatta sınıf birincisi oldum.
Tekrar aferin sana. İnşallah hediye istemez.
Ve okulda da okul ikincisi oldum.
Vay çok iyi. Bir aferin daha sana. Bu işin sonu nereye gidecek acaba?
Bu kadar başarıya bir ödül yakışır artık.
Biliyordum böyle diyeceğini. Söyle bakalım kızım, ne istiyorsun benden?
Hani bana pembe bisiklet alacaktın ya baba. Unuttun mu?
Ulan ben daha kıçıma don alamıyorum. Bu da tutturmuş pembe bisiklet diye. Daha küçük bir şey alsak olmaz mı kızım?
Yeter ama baba ya. Birinci sınıftan beri oyalıyorsun beni.
Kız haklı ama benim bisiklet alacak param yok ki. Bu sene de idare et kızım. Seneye alırım inşallah.
Bence liseye kadar alamayacak. Of baba ya, sevincimiz kursağımızda kaldı.
Keşke param olsa da seni bu hallere düşürmesem. Neyse kızım tamam. Ben bir hal çaresine bakmaya çalışacağım.
Boş ver baba ya. Sen bana pembe bir ayakkabı al yeter.
Ben nasıl babayım ya? 3 senedir kızıma bisiklet alamadım. Tamam kızım, maaşı alınca alırım ayakkabını.
Aman desinler desinler şeker yesinler.
Canım ne yemek yaptın bakalım?
Zıkkımın kökünü yaptım. Ispanak yemeği yaptım hayatım.
Surata bak hele, mahkeme duvarı gibi. İyi yaptın canım. İnsan vücuduna çok faydalı bir yemek.
Bu da kendini avutuyor. Aynen canım, çok faydalı.
Yanına ne vereceğim peki?
Yoğurt vermeyi düşünüyordum ama yoğurdumuz kalmamış.
Şimdi benden yoğurt parası istersin sen. Boş ver canım, yoğurt gitmez zaten yanına.
Para istemeyeyim diye yalan uyduruyor. Salata yapayım. Salataya gider yanına.
İnşallah salata malzemesi vardır evde. Sen bilirsin canım.
Ama evde sebze yok. Para ver de manavdan sebze alayım.
İllahi benden para koparacak yani. Ne zahmet ediyorsun canım? Bu sefer de sade yiyelim.
Ben biliyordum böyle yapacağını. Ne zahmeti canım. Manavı arıyoruz. 2 dakikada getiriyor.
Ulan bu karı milletinden korkulur be. Neyse. Al canım.
50 TL nedir ya? Suriyeli miyim ben? İyi de para etmez ki canım.
Yettiği kadar işte canım. İdare et, ne olacak?
Domuzdan ne kıl koparsak kardır. Hadi öyle olsun.
Şuna bak ya, bisikleti var, boyu yetişmiyor sürmeye. Senin itekleyeyim mi küçük kız?
Yok abla, korkuyorum ben.
Yavaş iteklerim, korkma.
İstiyorsan sen sür. Ben arkaya bineyim.
Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Tamam canım, seve seve.
Ama abla yavaş sürsen korkarım ben.
Öyle bir eşeklik eder miyim hiç? Tamam tamam, merak etme sen.